Yine aslında zorlanacak olmam etkili oldu. Çünkü çok ağır psikolojisi olan bir rol ve çok ciddi bir hazırlık sürecinden geçtim ve bütün set boyunca da bir şekilde o ruh halinden çıkamadım. Gerçekten çok ağır bir roldü. Ama hedefime ulaştım. Yine beni zorlayacak ve umarım seyircinin beğeneceği bir iş yaptık. Her zaman var. Yani sonuçta bence bir insanın kendini sağaltmak için kendi başına vakit geçirmeye ihtiyacı var her zaman. Ben bunu genelde doğaya çıkarak yapıyorum. Ya denizin üstünde olmayı ya da ormanın içinde olmayı seviyorum. İkisinden birini yaparak kendimi sağaltıyorum açıkçası. Bu iş için biraz farklıydı gerçekten. Çünkü çok fazla ezberim vardı. Her akşam 8-9 sayfa ezber yapıp bir gün sonra aynı 8-9 sayfayı oynamak gibi bir zorluk içerisindeydik. Ve doğal olarak çok sadece uyuduğum anlarda Hüsrev'in dışına çıkabildim. <laughs> Uyumadığım zamanlarda genelde Hüsrev'le haşır neşirdim. Yok, o daha geçmiş dönem işlerinde oluyor. 11. 12. yüzyıl. Hüsrev'de sonuçta 20. yüzyıldayız. O yüzden de çok büyük bir zorluk yaşamadım. Piposunu.